Program olurdu.
E, stüdyomuz kurulunca buna benzer bir şey yaparız.
Vallahi ben büyüyünce televizyoncu olacağım, karar verdim. Çıkacağım televizyonlara konuşacağım.
<laughs>
Not al, tamam mı? Bunu not al. Tamam. Unutkanlık var da ben.
<laughs>
İbrahim'den başka biri olsaydı kaptanım bu programları sürdüremezdi.
Hayır, asla, asla.
Kaptanım sen ne içtin ya?
Kafayı yerdi.
Asla. Onun çünkü o altyapısı, donanımı var.
Anlamaya da çalışırdı, anlayamazdı.
E, kaptanım beni yıllarca, yani beş sene boyunca burada yetiştirdi.
Yıllar yılı ya estağfurullah.
Yani Kur'an okurken bile İbrahim sen oku dedi. Oradan ben okudum falan filan.
Evet.
Bunlar benim için bir şeydi, yani bir tecrübeydi ki e, bu şeylere hazırlık olsun
Tabii tabii.
Ama sende e, şey vardı o, sende T R T'den şundan buradan gelen alışkanlıklar var zaten.
diye.
Evet.
Orada.
Yani orada beni yetiştiren de kaptanımdır. Yani ben orada solda sıfırım yani.
Yani mesela yüz tane iki yüz tane şehit çekilse kim dayanabilir buna kaptan?
Yani evet.
Evet. Yok, ben dayanacağız.
Dayanamaz. Sen, siz dayanırsınız da
Dayanacağız. Ha.
Biz dayanamayız yani <laughs> aynen.
ha, karşıdaki
Yani ben de gidiyorum ama yani ben gidiyorum ama hani e, bana yardımcı olan bir şeyler var yani. <laughs> Ben nereye gittiğimi ben de hani tam olarak yüzde yüz olarak bilinçli bir şekilde değilim yani.
Hı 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 hı.
<laughs> Demek istediğim o yani. Allah razı olsun kaptanımdan ki.
Yok, ben de bir şey olursa durumu toplarım ben hemen. Kurtarırım yani. Ha bir terslik olursa korkma yani. Ben arkandayım.
Evliya gibi
Hatta
Evet.
adamsın İbrahim amca.
yanındayım.
<laughs> Biliyorum kaptanım.
Sıkıntı yok.
O yüzden zaten rahatım yani, en azından yanımda toplayan, beni toplayacak olan veya o, o, o orada duralım, şuraya gidelim, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Toplarım, toplarım yani. <laughs> Tabii ki. Hı.
Beni yönlendiren biri var ya.
Ben yaptım zaten.
E, aynen.
Son programda çok yaptım.
<laughs> Aynen, aynen.
<laughs> Son programda bütün nokta hani raptiyeler var ya,
Orayı değil de şurayı anladım.
tamam.
şeylere, haritalara yapıyor.
Hmm. Kilometre taşı.
Onların hepsini yaptım.
Evet.
Onlar şey gibi
Yani orada bizi toplayan birisi var.
Haritaları yaptım.
şekil
Yani yanlış bir şeye bir gel bakalım, orası değil, burası, önce burayı anlatalım falan.
Ha burası. Yani güzergah çizdim sana.
oradaki bir şeyler var televizyonla ilgili.
Aynen, <laughs> aynen öyle.
Öyle.
Yani programı biz yapmıyoruz. Kaptan yapıyor da orada sanki konuk bizmişiz gibi aslında.
Öyle. Olur mu ya? Olma öyle şey.
<laughs> Öyle yani, başka şeyi yok yani, açıklaması yok.
Şey gibi, televizyon gibi.
Yarınki programda neden bahsedelim?
Hiç bilmiyorum.
Siz de bilmiyorsunuz.
Her, bak bu, bugün de sen o soruyu
Doğaçlama olsun.
Yani ne hazırlık yapacağım bilmiyorum.
sordun. Ha, sen soruyu sordun mesela. Ee, şey gittik Kürecik bilmem ne incecik.
Ha, oraya kadar gittik diyor.
Ya gittik yani. Yeter ki sen sor yani. Değil mi? Ha? Yeter ki sor.
Peki. <laughs>
Kürecikten kaptan şimdi bunlar şey kaldırdığında havada vurulacak değil mi bu?
Yani
Oradaki halka zarar verilmeyecek.
Kalkmadan.
artı bir de şeyler, tombul bombalar var. Yani uçakla atılan bombalar var.
Kürecik vurulacak ya.
Onlar da kürecik tabii ki.
Hmm.
Mecbur.
Ha beraber vurulacak.
Oradaki halka zarar vermez mi kaptan?
Beraber vurulacak. Ha?
Yanında yönündeki şehirlere falan zarar vermez mi?
Ya ne olursa olsun önce oranın hallolması lazım. Zaten adamlar bırakırsak bütün şeyler zarar verecek.
Hmm.
Mersin uçuracaklar havaya.
Hmm.
Bir tane bazuka yeter ya. Bırak bombalamayı. Bir bazuka at şeyin için rafinelere bitti ya. Benzin her yere.
Ay.
Ne, ne hızla, tabii ne hızla yayılıyor biliyor musun?
Mersin ve Aliağa'da rafineri var.
Kurşun, yıldırım yetişmez ona. Bir yüz, bir trilyonlarca benzin parçacığı bilmem ne. Aman Allah'ım, gittiği yeri yakıyor.
Bir parlama.
Zaten şey bu esasla çalışıyor.
Cehennem gibi bir ortam yani.
Hı hı. O makine o esasla çalışıyor.
Filmlerdeki gibi olacak.
Yangın makineleri var ya.
Hmm.
Püskürtme amacıyla. Mümkün olduğu kadar uzağa püskürterek yakıyor ortalığı. Aynı şey. Gene gereksiz bir şey söyledim arkadaşlar, beni affedin. Yangın makinesi nereden geldi şimdi buraya ya? Var ya askeriyede sıkıp duruyorlar sana bana. Beni affedin, gereksizlerle <laughs> boğuşuyorum gene.
Kaptanım Yunanistan diyor ki Türkiye'nin daha bilinmedik gizli silahları var diyor.
Ben ona hemfikirim. Yani gerçekten hemfikirim ona. Sahiden öyle.
Vardır. Her şey de açıklanmaz ya.
Ben buna hemfikirim. Hatta hatta Türkiye'nin öyle silahları var ki palet fabrikası ee, yani Düzce'deki, değil mi? Orada Düzce mi oranın adı?
Kocaeli.
Ha, Kocaeli pardon.
İzmit'te evet.
Düzce ayrıldı değil mi Kocaeli'nden sonra?
Hmm.
Her neyse Akyazı falan filan oralar. Ee, o ona bir bile ihtiyaç yok. O da kaba teknoloji. Palet adı üzerinde. Yani ağır aksamı, dayanıklı aksamı falan yapmak için. Yani bizim kendi şeyimiz tam içte Konya ve Kırıkkale'de olanlar çok önemli. Afyon'da gizli cephaneliklerimiz var. Kimse bilmez. Bir tane asker vardır zannedersin, geçersin. Afyon yolu var ya, böyle garip garip şeyleri, taşlar çıkarılır. Biliyorsunuz değil mi oraları?
Afyonluyum ben.
Ha tamam.
Afyonluyum.
Emirdağ'lı o.
Yok
Emirdağ'lı.
<laughs>
Afyonluyum. Artık Afyonluyum.
Kardeş Afyon var mı biraz çekeyim? <laughs>
Yok.
Komik kaptan ya. Kaptan çok komik ya. Vallahi ya.
Kürşat getirir.
Kürşat gelirse getirir.
Yani palet fabrikamız devam ediyor değil mi istediğimiz şekilde?
Şimdi bu şey var ya, bir tane sahte solcu var. Ethem Sancak.
Evet.
Hmm.
Ethem Sancak elimizde şu anda.
İyi.
Şeyin elinde değil. Recep Tayyip'in elinde değil, bizim elimizde. B M C'yi seçen biziz, aldırtan biziz.
B M C dünya şampiyonu. Dünyanın en ünlüleri arasına girmiş kaptanım.
Tabii tabii. Yok, zahmet etmeseydin. Tamam, teşekkür.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
Hayır, B M C'nin size ne kadar şey olduğunu söyledim. Bak C M C Amerika'nın G M C'sine karşılık B M C'yi söyledim size.
Evet, evet.
Uzun bir yazı yazdım.
Evet.
Şaka gibiydi ama o yazı çok önemliydi biliyor musun? O yazı mesela ne bileyim ben işte New York Times'a falan filan şey yani para karşılığı giren yazılar bunlar. Parayla hani ulan ne biçim yazı al parayı basıyor sana veriyor yani o şekilde.
Aynen öyle.
Hı.
Kaptanım, Afyon'da cephaneliğimiz var demiştiniz.
Var.
Bu e, kozmik odaya girilmesiyle birlikte bunların tamamı açığa çıkmadı mı yoksa?
Var. Yok öyle değil, öyle değil bu. Bu nükleer cephane. N B C silahı deniyor. Nükleer, biyolojik, kimya silahımız var orada. N B C biliyorsun değil mi?
Yok, bilmiyorum.
Hı. Yani ne?
Ne?
Nükleer, atom.
Nükleer silah.
Tam nükleer, biyolojik.
Balistik.
Yok, biyolojik.
Ha, biyolojik.
Biyoloji. N B C. C neydi ya?
Biyolojik.
Ki, chemical herhalde.
Ha chemical mı? Ha kimya, kimyasal, tamam.
Kimyasal. Hmm.
Doğru doğru kimyasal.
Ya.
Kimyasal. Ee, bizim öyle bir şeyimiz var ki e, cephanemiz var. Biyolojik olan veba mikrobu mesela verebiliyor. Vebayı hemen kurtaramıyorsun insanları.
Hmm.
Keşfedene kadar bu hastalığın ne olduğunu unutuyor insan. Yüzyıllarca unutmuş. Adam geliyor oraya, cüzdan mı nedir bu falan, veba diyorsun, kara veba diyorsun. Allah bu ne ya diyor falan. Hiçbir doktor ve hemşirenin bilgisi üç yüz yıl önceye ulaşamadığı için orta çağa bilemiyor.
Enteresan bir olay.
Hı.
Kimin zamanında bırakıldı kaptanım o depo?
Yok yeni bu depo. Çok yeni, çok yeni.
Yeni mi? Ha. <laughs>
Hı. Depolar yeni yani.
Tamam, tamam.
Tank üretiminde bir şey sorun yok değil mi kaptanım?
Yok, hiç yok.
Tamam. O zaman piyasaya çıkar yakında.
Tamam o zaman.
O elmastan on kat daha güçlü zırhlarla tanklarımız.
Yani evet. Şimdi e, şeyle yapacağız biz tankları. iki bin yirmi yılında, seneye yani, direkt olarak e, ham maddesini Edremit'ten e, şey he, borun şeyinden, plastiğinden yapacağız.
Borak. Bor. Bor madeninden. Plastiğinden.
Yani vinil klorür monomeri polietilenle karıştırılmış boraksla, borazan taşıyla bilmem işte bilmem bir şey bir şey bir şey bir şey olmuş şekliyle yapılacak. Şimdi onlar monomerler var. Monomer serisi olduğu için polietilenler. Ama ne diyorum ben şimdi sal. Hayret bir şey ya. Ya susturun beni ya kardeşim ya.
Tabii mübarek ezan okunuyor.
Ha ondan susmam lazım.
Susalım.
<laughs> Çok güzel esprisi. Günün esprisi yaptı. <laughs> Günün esprisi yaptı.
O şimdi benim dediğim elmasla çiziyor.
Evet.
Ama gelen gelen bombayı da çiziyor.
Evet.
Aa bir dakika diyor. Bomba diyor, ben giremedim içeri, bir tuhaflık var diyor bunda diyor.
Evet.
Yani bir kurşun rastladığı zaman sana ne yapar? Kısalmak zorunda kalır. Bastırılır ya böyle. Tuhaf bir çekirdek olur hani.
Evet.
O bomba da öyle olacak.
Evet.
Aşamıyor.
Evet.
Ne yaparsa yap aşamaz.
Evrenin en sert madeni
Evet. Evet.
Yani tank, tanklar ondan
yapmış olduk.
Evet. Tabii tabii yok, başlayacağız ya.
yapılacak ha? Hı.
Sancak. Ethem Sancak var ya, kafaladık adamı.
Hı.
Atak üç.
B M C. Ha?
Atak üç de ondan yapılıyor. Atak üç de aynı zırh.
Hı.
Parayı seven bir adam herhalde bu ya.
Yok ya. Ne oldu belli değil de biz ona sahip çıktık Katar'a gitmesin diye.
Ha.
Bıraksak Katar'a gidecek herif.
Emlak işi yapıyor.
Şeyin emriyle. Recep Tayyip'in emriyle.
Esas işi emlakmış herhalde.
Ya B M C'ye aldırdık adama ya. Biz aldırdık ha. Farkında değil misiniz ya? Şey diyor ki Recep Tayyip gel diyor Ethem Sancak diyor. Buyur abi diyor. B M C'ye git satın al diyor. Olur abi diyor. Farkında mısınız? Olay böyle oldu.
Evet.
Böyle olmadı mı? Bir tuhaflık var mı yok mu?
İlla ki var ya.
Evet.
Güzel. <laughs>
Sen sadece ne anlar B M C'den?
Az daha mühlet verelim Tayyip Erdoğan'a.
Tabii ki yani şeyden dolayı.
Az daha mühlet. Yani çalışmalar çok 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 olağanüstü. Hepsi mucize denilebilecek durumda. Ya yapılan silahlar, izlenen strateji Allah'ın bir mucizesi yani.
Korktum ya.
Deprem.
Ha, korktum.
Eyvah. İstanbul mu kaptanım?
Yok yok bir şey yok. Bir şey gelmedi tamam.
Evet, tamam.
Şakada şukada sesler, korktum ya.
İstanbul ya. Her şeyini gördüm.
<laughs> Gene bildim değil mi her şeyi?
Aynen, kesinlikle.
Kesin.
Kaptanım iyi ki varsınız ve iyi ki biliyorsunuz.
Teşekkür ederim vallahi. İyi ki biliyoruz ya.
İyi ki biliyorsunuz.
Ha bilmek ne demek?
Sayenizde biz de biliyoruz.
Ne güzel değil mi? Herkes faydalanıyor.
Evet.
Ha burada altı ay geçiren var ya, vallahi billahi dünyanın ansiklopedisini yazar. Dünyanın. Benim zamanım yok, ben yazmam.
Yazar kaptan. Yazar kaptan.
Ben konuşurum. <laughs> Yazmam.
Aynen öyle.
Hazreti
Aman kıymetini bilelim.
Aynen öyle.
Hı.
Yeryüzünde Adem'le Havva'dan bu yana olabilecek en güzel şey bu.
Evet. Evet.
Maide sofrası. Yani
Evet, evet, evet.
Evet.
Kesinlikle.
Tam bir sofra bu, evet.
Evet.
Maide de değil de onun gibi daha olağanüstü bir sofra.
Hı.
Evet.
Şimdi İsa'nın maide sofra kuruyor.
Ne güzel.
Tanrı'na söyle de diyor bize yiyecek getirsin diye.
Vallahi ya.
Havariler.
Hamdımız da ziyade olsun inşallah.
İsa kızıyor tabii.
Hı hı.
Hamdımız da ziyade olsun. Hamd etmemiz de ziyade olsun
Evet, evet.
Amin.
inşallah.
Hazreti Ali'nin güzel bir sözü var. Diyor, malın mülkün olduğu zaman sen onu koruyacaksın. İlmin olduğu zaman o seni korur.
Evet. Evet öyledir.
Evet.
Hı hı.
Yani fark edersiniz o aşağı yukarı. Yani dibe batmıyorsunuz, vurmuyorsunuz ama bir, bir şey bir şeyler oluyor yani.
Aynen.
Bir yerlerden bir şeyler geliyor.
Hı.
Evet.
The deepest.
Hadi ben buna bak. Tamam hiç elleme.
Evet.
O bana
Dibe batmadan
He he. Ben gideyim de.
Hı
yukarıya çıkamazsın.
He, yani şeye gerek yok. Hep kapalı her tarafı.
Ee, dabbete toslamadan da ilme kavuşamazsın.
hı.
Bravo.
Yani
Aynen. Öyle toslayacaksın ki hani dibe toslayacaksın ki o şeye kavuşup yukarı çıkabilesin.
Hı hı.
ölçü şu: Hanif İbrahim milletinin dışına çıkmayacak. Dışına çıkarsan kurtlar yer vallahi.
Kaptanım herhalde ben Mesude Hanım'la Söke'ye gidecekmişim.
Ha tamam, ha, o şeyler gidecek onlar.
Hı. Tamam.
Gel, çıktı değil mi?
Evet ben
Ya aletler geldi. Gördün mü aletleri?
Kardeşim ya.
tamam gördüm kaptanım.
Tamam.
Geldi mi
Özür dilerim.
Tamam.
peki şeyler?
Gelmiş.
Tamam, yarın
Öyle
Ne haber?
hepsi kurulacak.
mi? Ha.
Özledim seni.
Yarın mikrofonlar da yarın geliyor.
Vallahi iyi ki geldin.
Veya sabah gelecek mikrofonlar.
Oo, hayır.
İnşallah yarına yetiştiririz kaptanım.
İnşallah.
Ama stüdyo hazır değil ki.
Yok, Cüneyt uğraşıyor.
Cüneyt Öyle mi?
Tabii şeyleri,
Uğraşıyor mu?
Evet evet yarına yetişecekmiş
Ya yarına kadar.
sultaları falan verdi şeyleri.
inşallah.
Hı, hadi bakalım inşallah.
Şeyler eksikmiş, tripodlar eksikmiş.
İnşallah.
Olmasa bile Ömer'le konuştum ben. Masanın üstüne koyarım, gene yaparım diyor.
Ay inşallah.
Ha, tamam.
Mutlaka diyor ne yapacağım, ne edeceğim diyor.
Tripod da gelecek.
Hı hı.
Gelecek de.
Evet, gelecekti de ge- gelmesi gecikmiş herhalde.
Ee, ha söylemişlerdi ışıklarla tripod.
Bir ışıkların gecikmesi var. Evet.
Biz de sipariş ediyoruz geliyor dedi de.
Evet, bir de şeyde yaka mikrofondan da o olmasa bile dedi ben dedi e, Söke Radyatosu'ndan getiririm dedi, onu takarım dedi.
Söke'den alır gelirim. Hı hı, hı, tamam.
Yani e, inşallah dedi e, yarın kendi yerimizde yapacağız ama öyle ama böyle.
Ya en kötü ihtimalle ne yaparız? Gideriz orada yaparız.
Gideriz aynen.
Söke'de yaparız.
Ama kaptanım size kıyamam ben.
Ben de kıyamıyorum kendime vallahi ya.
E, aynen düm.